Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Obez Neymar ilk bölümüyle sizlerin huzurundayım. Göstermiş olduğunuz Free Kick Challenge'a gerçekten çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız ve bu videoya da süper bir beğeni patlaması, aynı zamanda herkes bir tane yorum bırakacak. Bu önemli. İlk bölümü çok fazla uzun sürmeyecek bu bölüm. Zaten Neymar'ın normal yaşıyla başlayacağız. E, sistemimizde bu arkadaşlar, korona döneminde maalesef ki biliyorsunuz ki birçok kişi kilo aldı. Neymar da yediklerine içtiklerine dikkat etmeyerek yüz yirmi dokuz kiloya kadar çıkıyor bu e, korona döneminde. Ve peki ne oluyor? Kiloları veremiyor ama Neymar Neymar'dır diyoruz. Ve bugün ilk on birde bizi sahaya sürüyor Neymar. Hemen şöyle kontrol edelim. Ben güçlerin birçoğunu doksan dokuz yaptım. Hız ve hızlanması elli beş elli yedi. Onun dışında da hemen şöyle yan tarafa geleceğim. E, kilosunu inşallah gösteriyordur. yüz yirmi dokuz kilo şu anda. yüz yirmi dokuz kiloluk Neymar bakalım neler yapacak. Like'ınızı da attıysanız hadi gelin ilk maçımızla başlayalım. Ve Paris Saint Germain Olimpik Marsilya maçındayız. Önemli bir müsabaka ve maça başlıyoruz. İşte Neymar. Attık pasımızı. Gel bana. Bana gel. Aldık. Neymar! Ananı! Üçüncü dakika. Toraman Neymar. Gönder. Gönder. Şimdi arkadaşlar kilo olsa da teknik her zaman tekniktir. Verdik pasımızı. Sakin ol. Gel bana. Vur. Ananı. Oğlum yedinci dakika çok hızlı başladık maça. Aman yarabbi. Neymar'ın bir gol atması demek. Tribünlerin yıkılması demek. Öyle demek, evet. Bak şimdi bak, gol yemeyin. S F pozisyonundan beni oraya getirtmeyin. Gönder yavrum, gönder gönder. Bak boşluğu da gördün. Beyinsiz. Şimdi hemen boşlukta kendimi göstereceğim. Ya salak. Sen benim kadar teknik misin? Bana gel. Bana gel. Bak attığı yere bak, Allah'ını seviyorsan ya.
Müptezelleri ne yapıyorsunuz lan?
Mbappe. Çok güzelsin. Neymar. İyi top. Ee, yoruldum. Yoruldum. Basıyorum. Bas. Ya. Ver bana. Ver bana. Ver. Neyi bekliyorsun? Şimdi. Bunun günahı olmaz. Uy. Birazcık bencil oynadığımın farkındayım. İlk maç sonuçta yüz yirmi dokuz kiloluk halimle bakın Toraman gibiyim ve kendimi göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani lütfen bu konuda bana ya çok bencil oynuyorsun deme. Teknik direktör de inisiyatif vermiş bana böyle oyna diye, yani lütfen. Siz ne karışıyorsunuz? Kral gönder bana.
Verdik. Bak. Oğlum. Bak. Ben varken Mbappe'ye atmayacaksın. Ben varken Mbappe'ye atmayacaksın. Bak aptal offside takılıyor. Bana atsana ya. Kiloluyum diye niye beni böyle ikinci sınıf insan muamelesi yapıyorsunuz? Bana atacak. En çok bana atacaksın. Saksı değilim ben. Harikasın. Verdim. Bak. Bak sakin olun. Heh, sakin olun canımı yiyin. Sakin olun canımı yiyin. Oy! Neymar. İnanılmaz bir pozisyon bu. Eren işemişim, Allah kahretmesin. İşte bakın. Köşeye doğru. Panter misin be kardeşim ya? Nasıl tuttun onu ya? Tabii ki de duran topları da biz kullanacağız. Şöyle içeriye baktık. Neymar kavisli gönderdi içeriye doğru, gol pozisyonu. Atak devam edecek. Şut! Top ağlarda bir sıfır. Şerefsiz, ben atacaktım o golü. Bana, bana mı koşturuyor şu an? bir sıfır. Sivrisinek attı. Di Maria. bir sıfır öne geçirdi işte. Ya içlerinde en kilolu benim ya. Of. Kilo vermek lazım arkadaşlar. Neymar arkadaşlarıyla ama biraz yoruldu gol sevinci yaparken. Çok güzel bir orta. Kavisli. Mbappe. Mandanda'yı avlıyor Di Maria. Sivrisineğin golü bir sıfır. Etkili geliyorlar. Al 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 onu al onu. Aferin yavrum. Gönder bana. Ya sığır, alçaktan degajın yok mu senin? Bak. Bak beyinsizlere bak ya. Ya Allah. Yemin ediyorum yüz elli beş kilo olsam ben bunlardan daha iyiyim ya. Gol pozisyonu olabilir. Tut artık onu. Bu kadar zor olmaması lazım. Tut artık onu. Tut, adam girdi içeri. Uzaklaştırdı Mbappe'ye doğru. Mbappe nerede indiriyor ki? Bas. Basın çocuklar. Basın. İyi orta, gol getiremedim. Baskı yemeye başladık. Nasıl oluyor bu iş ya? Hakikaten nasıl oluyor anasını satayım? Dakika otuz dokuz oldu. Bak paslı maslı gel. Pişt. Kimpembe. Kenardayım ben, tamam mı? Pişt. Kenardayım. Payet ortaladı. Uzaklaştırdı. İndir. Nasıl alacağım abi, yoruldum. Yemin ediyorum mememin altları terledi ya koşmakta. At oğlum artık, hadi hadi. Oğlum atın artık ya. Bak salak salak hareket. Kendimi boşa çıkarmam lazım. Tamam, takımı rahat. Eyvah. Eyvah. Oğlum ben ne ara yoruldum bu kadar ya. İlk yarıda artık son anlar. Sakin.
Oğlum atsana lan, neyi bekliyorsun? Oğlum koşu yoluma benim niye atıyorsun ben? Ya ben nasıl koşayım abi ya? Normal versene aptal. Aptal.
Sikeyim oynadığınız oyunu.
Ya bana havadan top atıyor ya. Bana havadan top atıyor ya. Beyinsiz. Ben götümü kaldırıp nasıl yükseleyim ona ya? Allah'ını seviyorsan ya. Ya bunlar beyinsizler. Bunlar benim kilo aldığımı hala anlayamadılar. Ama yapacak bir şey yok. Sakai. Pas Tayvan. Çok fazla baskı yemeye başladık ya. bir sıfırdan sonra ya iyi ki o golü atmışız, yoksa bok yiyecektik. At yavrum çabuk çabuk. At Mbappe'ye. Mbappe'ye. Oğlum atsana Mbappe'ye. Tamam bekle bekle. Gel. Bırak bana, ben oyunu ben oyunu yumuşatırım gel. Şu göbeği koydum mu beni alamaz. Beni geçemez. Çok güzel. Bak. Bas bas. Bas. Al lan onu. Harika. Bana. Vur. Ah be. Açıyı da buldum, vurdum, olmadı. Gel bana. Bana gel. Ya tabii Mbappe. Mbappe bile koşamıyor anasını satayım. Ben nasıl koşacağım? Yoruldum yalnız ben. Acayip yoruldum. altmış ikinci dakika. Yani nefesi götümden alıyorum diyebilirim şu anda. Gel bana. Bana gel. Bana sığır. Bana gel. At bana yine. Hı, hava topu at ama bana. Benim sıçramam otuz. yüz üzerinden benim sıçramam otuz. Hava topu atıyorsun bana ya. Allah Allah. Arkadaşlar çok yoruldum ben. Dakika altmış yedi. Thauvin. Beni çıkarabilir hoca. Çünkü Geberotti. At yavrum. At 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 at. At. Gel bana. Ah çok güzel. Ya şu ne? Ya benle oynamayı öğrenmeleri lazım arkadaşlar. Gerçekten öğrenmeleri lazım. Bu arada evet ben geriye doğru koşmaya başladım. Etkili pozisyon. Free kick. Bunlar atar da şimdi yetmiş ikinci dakika. Free kick kullanacak. Beni çıkardı. Değil mi? Şut. Ha, beni çıkardın. Beni çıkardın olanlara bak. Gördün mü? Beni çıkardın olanlara bak. Beyinsiz. Payet. Ben Neymar çıkınca sahneye ben çıkarım dedi. Payet bir bir. Ne olacak şimdi? Nasıl çevireceksiniz oyunu? He? Oyuna bir kere ben varken ağırlığınızı koyuyorsunuz oyuna. Çünkü yüz yirmi dokuz kiloyum. Ne olacak şimdi? bir bir oldu. Evet maçta son anlar iki bir oldu. Ee, Pablo Sarabia frikikten attı. Onların frikikte attığı golü yüz on altıda biz de frikikten cevap verdik. Ve kupayı kazanmayı başarıyoruz. Süper Kupa. Ee, açıkçası efsane oldu kupayla başlamak çok güzeldi. Biraz daha fazla bizi oyunda tutabilirdi hoca. altı buçuk puan almışız ilk maçımızda. Bence etkiliydik. İleride Mbappe'den daha etkiliydik en azından. Yani bizim fit bir vücudumuz yok. Ona göre bence iyiydik. Milli takıma çağrılacak mıyız? Buna bakacağız birlikte. Şöyle hemen yan tarafa gelelim. Mesajlar kısmına.
Yetenekli seçilmeme şansı var mıdır? Kulübü milli takım gelecek yıldızı bizi gururlandırır dostum. Ee, Brezilya milli takımına da seçilmişiz. Yani kilomuz ne olursa olsun görüyorsunuz. Biz bir başkayız. Dostlarım e, ligin ilk maçı Dion'la yapacağız. Ya da Dijon, Dion nasıl okunuyor bilmiyorum. üç forvet çıkacaklar. Biz de Icardi ile birlikte iki forvet olarak yani kupa maçına başladığımız gibi başlayacağız. Arkadaşlar önemli bir müsabaka. Lige iyi başlamak gerekiyor. Kupayla sezona başladık ama lig de çok önemli. Neler yapacağız? Neymar golle buluşacak mı? Ya da Neymar'ın golden sonraki gol sevinci ne olacak? Bunları daha görmediniz. Bunların hepsini inşallah bu maçta göreceksiniz. Stat tıklım tıklım dolu. Koronadan sonra korona bitmiş. Böyle güzel bir hayat kurduk kendimize. Korona bitmiş bir şekilde statta herkes doldu, doluşturdu diyebiliriz. Ve şimdi gel bana. Bana gel. Süpersin. Neymar, bana gelen sana gelsin. Şimdi attık pasımızı. Çok güzel. Bana yine gel. Bak. Orta. Mbappe çok tehlikeli bir pozisyon. Mbappe değil. Verratti sanırım. Bir tekrarını izleyelim. Burada Neymar ara pası çok iyiydi. Gueye sanırım o. Ortayı açtı. Verratti topu Ay'a gönderdi. Götür beni Ay'a, Ay'a, Ay'a. Oğlum ne yapıyorsun lan öküz? Adam, adam dayıyor bize ya. Anasını satayım. Var mı lan böyle bir şey takım arkadaşına? Uzun gönderdi. Yalnız anlayamadım. Biz takımı niye geri çektik onu anlayamadım. Ya ben onu engelleyemiyorum herhalde. Evet, engelleyemiyorum. Tam yayda, yayda. Şimdi Neymar. Oğlum nasıl vuruyor bu? Bir acayip vuruyor bu ya. Bunun şutu acaba kilodan mı vuramıyor bu ya?
Bunun kaleye şut atması yasak.
Ya abi. Biz götü kaldıramıyoruz ki. Gel. Neymar. Neymar. Kaleci. Gomis. Etkili geldik. otuzuncu dakika. İlk şutu e, Icardi mi Verratti mi biri vurdu ama ikinci şutu biz vurduk. Hadi çocuklar. Hadi gayret ya. Neymar. Oh! Bana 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 bana. Gel. Bırak bana. Kaç oğlum kaç hadi. Gel yine. Tamam bana bırakın. Bana bırakın. Ben de ona bırakacağım. Neticede biz yiyeceğiz. Var mı böyle bir şey ya? Omuz koydu mu? yüz yirmi dokuz kiloluk adam nasıl şey olabilir ki ya? Gel yine bana. Şimdi. Çok güzel. Vur. Gol be. Top ağlarda. Keşke. O koşamıyorum ben arkalarından. Icardi. kırk beşinci dakika Icardi attı bir sıfır.
Icardi, Sarabia ve obez Neymar geldi arkalarından. Muhteşem bir gol. Gomis'i avlamayı başardık burada. Katkım çok fazla. Omzu koydum. Bakın pas çok güzel. Orada Icardi çok güzel döndürdü, helal olsun. bir sıfır. Evet dostlar, ikinci yarıya başladık. İkinci yarıda da baskıyı kurmak istiyoruz. Çok güzel bir top. Neymar gerçek bir maestro. Gel. Şimdi Neymar. Senin var ya. Oğlum omuz koydum alıyor lan benden. Biraz daha kontrollü oynayacağız. Çok fazla pas, bu salaklar pas hatası yapsın. Ben yapmayayım yani. Bas. Bas. Ah be. altmış üçüncü dakikadayız. Yorulduk yine. Yine götümüzden nefes alıyoruz. O yüzden oyun büyük ihtimal çıkaracak hoca bizi. Şöyle offside'da kalmamaya çalışıyorum. Ama çok ilerideyim artık. Geriye yardım etmiyorum. Orta gol pozisyonu olabilir. Son anda kamera bir yerimize kaçıyordu. Uzun gönderdi. <laughs> Allah'ım ya. Neymar geberdi. Gel. Gel zaman. Oğlum koşu yoluma atma lan. Koşu yoluma atma. Şimdi Neymar. Götü göbeği koyduk mu kaptırmıyoruz. Çok yoruldum ama. Orta. Gol pozisyonu arka taraf. Olmadı, out. yetmiş birinci dakika bizi çıkarabilir hoca. Gerçekten çok yorulduk arkadaşlar. Evet, oyundan alıyor bizi. Mbappe'yi oyuna sokuyor. Evet, maçı bir sıfır kazandık. Icardi'nin attığı golle Icardi bizi taşıdı. Bir önceki maçta da Sivrisinek taşımıştı. beş şuta bir şut, çok fazla Dion üzerimize gelemedi ama Icardi'nin golü gerçekten enfesti. Arkadaşlar bir maç daha yapacağız. Hala golle e, gole bu, ulaşamadık ama genelde ceza sahası içerisinde orada kaybolmaktansa ceza sahası dışından top yapmaya ve oradan gol atmaya çalışıyoruz. Biraz daha içeri girmemiz lazım. Bu arada Messi Avrupa'da en iyi oyuncu ödülünü alıyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Zamanı ileri alıyoruz. İnşallah ilk on birden düşmeyiz. Çünkü birazcık bizden gol istiyorlar artık doğal olarak. Ve inşallah da bunu yapacağız. Brest deplasmanındayız. Hemen şöyle bir kontrol edelim. Mesaj var. Santrafor olarak başlıyorsunuz. Çok şükür bugün de santrafor olarak başlıyoruz. Oyun planı dediğimizde yine bu sefer Mbappe ile biraz daha kıvrak bir oyuncu ile ilk on birdeyiz. Belki bu bize fayda sağlayabilir. Formaları şöyle hemen değiştirelim ve maçımıza geçelim. Bugünün son maçı inşallah keyifli olacaktır. Stadyumda da evet gece seçelim. Bakalım bu maçta golle buluşabilecek miyiz? Ve maça Brest başladı. Hadi çocuklar, bugün golle buluşmamız lazım. Uzun gönderdi.
Hadi oğlum hadi hadi takı. Oo, ikimiz de ileri aldık, çok güzel. Dişe diş kora kor bir mücadele bizi bekliyor olacak. Neymar götüm götüm rakip defansların arasına yaklaşıyor. Bana indir. Bana indir. Mbappe'nin Mbappe'ye de hava topu atmak yani kaçıncı seviye aptallık? Ben bunu çok merak ediyorum ya. Gol pozisyonu. Gol pozisyonu. Kaleciye bak, bok çuvalı. bir sıfır geriye düştük. Batoçio. Attı okunu. Bataçio. Bataçıka biz bu maçı kazanırız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Burada çok rahat geçti. Marquinhos'u geçiyor. Kaleciye bakın. Allah senin cezanı vermesin. Allah senin cezanı vermesin. Boşluk arıyoruz ama imkansız ya. O kadar kapandılar ki. Gel. Gel. Şimdi Neymar. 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 Kaleci. Çok güzel geçtik. O çalımı çok kullanmamız lazım. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi Neymar. Aa, Allah senin cezanı vermesin. Bugün gol olacak. Bugün atacağız gol ya. Kesinlikle atacağız. İçime doğdu, içime. Ver yavrum. Nereye atıyorsun ya? Hadi yorulacağım şimdi. Çok güzel. Alabilirsin. Bas kale. Allah kahretmesin. Arkadaşlar hiç defans e, defansa yardım edemiyorum. Kusura bakmasınlar. yüz yirmi dokuz kilo bu göt göbekte imkansız yani. Kardeşim çok dikkat. Gel bana. Tamam. Bana gel. Bana. Faul. <laughs> Faul hoca. Ah hoca. Ah, ah hoca. Gel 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 gel. Gel oğlum gel. Şimdi. Al. Yürü git. Ver bana. Oğlum bana bana. Bana Bihterine bana bana Bihterine. Bana vereceksin ya. Çok güzel. Sakin ol, beni bekleteceğim de benim ceza sahası içine girmem bir buçuk yılı bulur ya. Of. Gabriel. Pablo Gabriel. Last ah. Şuralarda bir tane kaptırma olacak ama bak yemin ederim kaptıracaklar çünkü çok aptalca çıkıyorlar. Basın çocuklar. Rakibe doğru değil yalnız. Topa doğru basmanız gerekiyor. Hemen kullanacak mı? Adam o zaman oynuyor. Niye hemen kullansın ki? Hadi hadi. Şimdi faul değil. Aha! Kaptırmadan verdik topu. Çok güzelsin. Çok güzel. Çok güzel. At oğlum bana. Ver. Ver kaç. Ver kaç. Ver kaç. Ver kaç. Oh!
Ya foul. Arkadaşlar altmışta yine bizi çıkardı. Bugünkü bölüm bu kadar. Ee, maçın sonucunu artık önümüzdeki bölümde birlikte inceleriz. Biz çıktıktan sonra benim için bir hükmü yok ama e, bir sıfır gerideyiz ve yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Büyük ihtimal baskı yemeye daha da devam edeceğiz. Oyunu hızlandırdım. İlk bölüme e, e, yani katkınız çok önemli. iki bin like lütfen geçelim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Acaba gol sevincine, gol attığında ne yapacak? Nasıl bir tepki gösterecek Neymar? Bunu birlikte kontrol edeceğiz. Bu arada gol pozisyonu olabilir. Şu frikiyi bir izleyelim, ondan sonra bitirelim. Son anda bir frikik oldu. Bakalım topun başında kim olacak? Kim atacak? Evet, top dışarı lan Salah. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.